Kasıtlı ve sistematik olarak çalışanın aşağılanması, küçümsenmesi, dışlanması, kişiliğinin ve saygınlığının zedelenmesi, kötü muameleye tabi tutulması, yıldırılması ve benzeri davranışlarla ortaya çıkan psikolojik taciz yani mobbing bir insan hakkı ihlalidir. Mobbingle Mücadele Derneği, ülkemizin bu alanda kurulan ilk sivil toplum kuruluşu olarak 2010 yılında kuruldu. Mağdurlara hukuki ve psikolojik destek veren, mobbingle mücadele için yol gösteren derneğimiz 2019 yılından başlayarak her yıl Şubat ayının ilk haftasını ülkemizin dört bir yanındaki temsilcilerimizle birlikte çeşitli etkinliklerle Mobbingle Mücadele Haftası olarak kutluyor. Amacımız kamu ve özel sektör işyerlerinde gerçekleşen, çalışanların itibarını ve onurunu zedeleyen, verimliliği azaltan, çalışanların sağlığını kaybetmesine neden olan mobbingle mücadele etmektir. Türk hukuk sisteminde direkt olarak mobbingi tanımlayan, ceza ve yaptırımlarını ortaya koyan müstakil bir mobbingle mücadele kanunu maalesef bulunmuyor. Bu durum mobbing yapan zorbaları cesaretlendiriyor. Zorbalar hak, hukuk ve adalet ve hakkaniyet ilkelerini hiçe sayan keyfi davranışlarla deneyimli, birikimli insan kaynağımız olan beşeri sermayemizi günden güne eritiyor, sosyal sermayemizi zayıflatıyor, verimliliği azaltarak ülkemizin ekonomik yönden gelişimini de engelliyorlar. Pandemi sürecini yaşadığımız bu günlerde mobbingle mücadele haftasında her ne kadar yeterince etkinlik yapamasak da memur mobbing anketi ve bankacılık mobbing anketi sonuçlarını bu hafta içerisinde kamuoyuyla paylaşacağız. Bütün çalışanlara mobbingle mücadele konusunda yalnız olmadıklarını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Mobbingle mücadele haftanız kutlu olsun.